Yani deprem Allah'ın azabı muhtemelen. Yani doğal afet değil. Doğal afet değil böyle. Kendiliğinden harekete geçmez. Hatta gökte meleklerin kontrolünde. Kontrolünde. Yani birinci gökteki melekler bunu yön, orada yönlendirirler. Deprem olacak, nerede olacaksa orada yönlendirilir. Deprem olmadan önce o yörede önce bir gerilim olur. Elektrikten böyle gerilim olur. Sinirler gerilir. Herkes böyle böyle. Gerilim olur. Sıkıntı olur yani böyle. Olur. E, bunu tabi o anda sezen sezer. Yani kimin bu konuda deneyimi varsa biraz, bunlar bunu sezerler böyle. Kış da olsun, kar soğuk bile olsun, depremden önce mutlaka bir gerilim olur. Gerilim, sinirler gerilir, bir sıkılır, gönüle sıkılır, bir patlar gibi olur böyle. Bu nedir işte? Fay hattını hayata geçirecek muhtemelenler. Geçecek böylece. Mevlam dilediği anda, Allah'ın dilediği saniyede, Allah Teala'nın tam kontrolünde, dilediği ölçüde deprem oluyor böylece. Olacak. Bu nedir ama? Velakinne azabı şehit. Allah'ın azabıdır. Bu doğal afet değildir muhteremler. Fay hattından kaynaklanan değildir. Allah'ın azabıdır böyle. Tabi sebep olursa olsun.